Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, bugünkü konumuz bu. Ee, bunda şeyler yapacağız. Bu hepiniz için. Şimdi bismillah. Yapmayacağım arkadaşlar. Ayakta kalacağım. Ama düşersem sıkıntı olur. Çünkü ayağım şu şurada şey var. Çiviler var arkadaşlar, üç tane. Ayağıma düş yani düşersem ayağıma düşer. Dur bir saniye. Ah. Oo, bayağı sallanıyor. Arkadaşlar şimdi klasiğini yapayım. Yani bunu tahterevalli olarak yapmak çok isterdim ama yanımda bir tane arkadaşım ol- olması gerekiyordu. Şimdi de füze yapıyorum arkadaşlar. Şunu çek. Uy. Oh, Allah! İyiyim. İyiyim arkadaşlar, iyiyim. Sıkıntı yok. İyiyiz. Huh. Arkadaşlar çok yatıramam. Düştüm gördüğünüz gibi. Allah! Allah! Düş düşmedi. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapalım söyleyeyim mi? Ronaldo mu yoksa ayakta mı? Ayakta yapayım, sonra Ronaldo'yu yaparız. Böyle Ronaldo olur. Dur. Nasıl da? Unuttum dur. Bayağıdır yapmadığım için. Allah lan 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 düşüyordum. Arkadaşlar paslanmışım maalesef. Aa. Bismillah. <laughs> Arkadaşlar klima çalışıyor ama elli derece yok. Hey, Allah lan. İyiyim iyiyim. İyiyim arkadaşlar. Yani ee, Arkadaşlar benim unolarım var. Şöyle göstereyim. Dur topluyorum. Ah, uno. Ha, bakın uno. İşte onu yazıyor. Allah. Piştilerim de var. Büyük olan nerede bilmiyorum. Galiba kutunun içinde. Evet. Bunun içinde. Ay. Lan dur, ters taraf. Arkadaşlar size bir tane şov yapayım mı? <laughs> Dur ya, olmadı ya. Aa! Arkadaşlar paslanmışım ya. Ee, siz ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Oy. Allah düşüyordum. <laughs> Bir de şöyle bir hareketim vardı arkadaşlar. Onu arkadaşlar çok yapamıyorum. Benim başım şiş. Şiş olduğu için yapabiliyorum artık. Yani şiş olduğu için değil. Üç gün oldu. Çünkü ben düştüm arkadaşlar. Bisikletten, salıncaktan.